Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Alt sırası bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane pıtırcığım var. Kenarlarındaki trabzanlarımda pıtırcık yok. Buraya da çiçeğimi yapacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin numaraları Altın Başak yetmiş sekiz numara, çizmeli altı yüz beş numara, çizmeli dokuz yüz bir numara renk numaraları. Ee, evet, burada iki çiçeğimin arasında ben on yedi tane pıtırcıklı trabzan yapıyorum. Şu anda burada on beş tane var. Hemen ipimi biraz elime alayım ve modelimi yapmaya başlıyorum. Burada bir tane zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanımın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. Üzerine beş zincir, trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir. Burada on yedi tane oldu şu anda. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına geçerek ikili trabzanımı yaptım. beş zincir, trabzanımın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi ortada bir tane pıtırcıklı trabzan yaptım. Şimdi göstereceğim hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanımın tepesine kapadım. Bir tane pıtırcıklı trabzanım var. Kenarlarında iki tane boş trabzanım var. Üzerlerinde pıtırcık yok. Buraya çiçeğimi yapacağım. Tekrar aradaki çimen kısmını yapmaya devam ediyorum. Sıradaki tığ battısına battım. İkili trabzanımı yapıp üzerine beş zincir çekip kapadım, bir zincir. Buraya tekrar on yedi tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. Tabii ki ben şu anda buraya bir iki tane daha yapıp hemen çiçek kısmına geçeceğim. beş zincir, trabzanımın tepesine kapatıyorum. Arada bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak Trabzanımın tepesine beş zincir çekerek kapadım. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Bu şekilde devam ediyor. Hemen açık renkteki ipimi alıyorum. İki rengi de bir çiçekte kullanacağım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Buradaki e, öncelikle tülbentimi ters çevirdim. Trabzanın tepesine sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Pıtırcıksız olan gördüğünüz gibi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ve pıtırcık ortada kalacak şekilde diğer taraftaki trabzanın tepesine gördüğünüz gibi sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim ve düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Üç defadan çıkıyorum. Başlangıçtaki ipimi trabzanların altına aldım gördüğünüz gibi. Daha temiz bir görüntü oluyor o zaman. Evet, şu anda kaç oldu? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane yaptıktan sonra burada tekrar dört zincir çekiyorum. Dibine sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Evet, hemen bu iplerimi yakmak istiyorum. Çünkü gerçekten ele takılıyor yaparken. Evet. Şimdi koyu renkteki rengimi alıyorum hemen. Bir tane zincir çektim.
Buradaki birinci zincire şöyle batarak buraya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. dört defa tığıma ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battısının tepesine batarak iki, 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 iki olarak beş defadan çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Tekrar dört defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak önce iki, sonra iki, hepsini iki iki olarak çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanıma kapatıyorum. Aralarda zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki, ikişer ikişer çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip trabzanın tepesine kapadım. Tekrar dört defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Ama bol bol e, çıkmıyorum çıkarken. Gördüğünüz gibi buraları bol bırakmıyorum. üç, dört, beş zincir trabzanın tepesine kapadım. Evet, bu sırayı bu şekilde sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi burada sıranın sonuna geldim. E, toplamda on beş tane böyle pıtırcıklı trabzanım oluştu. Burada bir tane zincir çektim, ipimi keseceğim. Gördüğünüz gibi sonuncu zincirin arasındaki boşluğa battım son olarak. Bir tane zincir çektim, ipimi kesiyorum burada. Hemen şöyle yakmak istiyorum yine. Başlangıçtaki ipimi de yakayım. Evet, burada hemen diğer rengimi alıyorum. Evet, açık renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada e, üçüncü pıtırcığa bir, iki, üçüncü. Bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Ve pıtırcığa değil zincirime hemen sık iğne ile geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir sonraki araya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir sonraki araya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir sonraki araya sık iğne ile kapadım. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Son olarak buradaki trabzana kapatıyorum. Bu şekilde. Hatta bu sonuncuyu trabzana kapadığım için bir tane fazla çekebilirim. yedi oluyor. Çünkü biraz aşağıda kaldığı için evet, bir tane fazla çekince daha güzel durdu. Burada bir, iki, üçüncü pıtırcığa sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum burada. Evet hanımlar, ben kamera arkasından çiçeğimden bir tane daha tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. E, arası da gördüğünüz gibi bence bu sayılar gayet güzel oldu. on yedi tane pıtırcıklı trabzan var. E, benim iki çiçeğimin arasında. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.